Herkese selam. Bir köpek eğitmeni, bir köpek sahibinin 3. bölümüyle sizlerleyiz. 3. sorumuz yine Instagram'da yaptığımız ankette en çok oylardan birini alan soru. Evde tuvaletini tutamayan köpeklerle ilgili. Hemen soruyoruz, bununla ilgili ne yapabiliriz?
Aslında tuvalet konusu ikiye ayrılan bir durum. Birincisi yavru tuvalet alışkanlığı süreci, diğeri de yetişkin tuvalet alışkanlığı süreci. Yavru tuvalet alışkanlığı sürecinde çocuğun zaten daha mesanesi oluşmadığı için tam anlamıyla, yani o kaslar tam olarak tutmayı bilmediği için su içtim 10 dakika sonra çiş yaparım şuraya ve nerede olduğunu önemi yok yani pede koşarken şurada dayanamayıp yapabilir. Yani o kadar ki ucunda bekletiyor aslında. Yavru eğitiminde özellikle aşılar bitene kadar daha hani evde o pede doğru yöneltme şekilleri çok önemli. Tavsiyem kesinlikle bir çit ortamlarını yavrulukta tanıtmaya başlasınlar. Yatağını, uyuma alanını, aynı zamanda da güvenli alanını, inini yani. Hem de tuvalet alanını tanıtmış oluyoruz aslına bakarsanız. Her pede tuvaletini yaptığını eğer yakalayıp da aferin kızım, aferin oğlum deyip ödüller yağdırdığımızda pede tuvalet yapmanın bir yerden sonra pozitiflemeye başlanma durumu olacaktır. Eve ilk geldiği zamanlarda kendi kendini güvenli hissedip de yaptığı alanları olup petsiz yerlere çiş yapabilir. Pet sayısını arttırabiliriz. Ama günün sonunda evde adım atacak yeri olmayarak 5 tane 10 tane petle gezen ev hayatları var. Bunları görüyorum ve inanamıyorum gerçekten. Evin her yerine pet var Ege. Yani yatak odası, tuvalet, salon, yani her yeri ihlal etmiş ve böyle çocuk zaten hata yapma imkanı yok. Yani her yer ped olmuş. Halı gibi pet sermişler sahip. Bu tip durumlarda kesinlikle hani çocukta bir şey öğretemezsiniz. Tam tersine evin yani her alanı gerçekten tuvalet yapma alanı gibi işaretlemeye başlar. Bunun için belli bir sayı oranında tutup sonra gitgide o pet oranlarını düşürüp sayılarını azaltıp artık finalde doğru yerin burasıyı işaretletmiş olmak gerekiyor. Yavru olduğu için dediğim gibi hataya hep daha müsait olur. Özellikle halı dokuları, işte banyo paspasları, bunlar özellikle banyo daha çok kokunun olduğu bir yer olduğu için banyo, klozet altına özellikle tuvaletini yapmak isteyen çok köpek oluyor. Mümkün olduğunca en azından salon halısı gibi halıları biraz daha hani yere sermeme konusunda yani anlayışlı olabilirler köpeklerine karşı. Bir noktadan sonra zaten serecekler ama o ayrımı güzelce bir anlayabilmesi gerekiyor çocuğun. Daha sonrasında yavru eğitimi zaten bu şekilde bir başlamış oluyor. Yani tuvalet alışkanlığını pede yöneltmekle beraber doğru bir başlangıç olmaya başlıyor. Bir saniye. Efendim?
Ne yapıyorsun?
YouTube videosu çekiyorum.
Ne?
YouTube videosu çekiyoruz şu anda. Yavru eğitiminde zaten tuvalet alışkanlığını doğru bir noktalara oluşturmaya başladıktan sonra çocuğun aşıları biter ve dışarıyı güvenli hale getirmeye başlayarak dışarıda yapılan tuvalet sayılarını gitgide arttırmakla beraber artık evde pede yapılma sayısı düşmeye başlıyor ve bir noktadan sonra dışarı işaretlemeye başlayıp ev hayatını reddetmeye başlıyor çocuk. Aslında olması gereken şey budur. Yani normal şartlarda hani bir köpeğin ev hayatının içerisinde tuvalet yapması çok da uygun bir şey değildir. Ama genelde poodle sahipleri gibi sahipler Biraz daha hani ya hocam çıkmasa olmaz mı? Hani evde de pedini de bilsin, hani ayrılmasın, hani dışarıyı da bilsin, pedini de bilsin olayı olabiliyor. Bir yerden sonra artık hani ailenin kendi tercihine bırakmak durumunda kalıyoruz. Bu yüzden de o tercihle beraber ikisinin hayatından çıkarmıyoruz. Ama görüşüm eğitim alan bir köpeğin normal şartlarda pedi unutmuş olması tarafındayım. Onun haricinde yetişkin köpeklere gelirsek mesela 5 yaşında barınaktan bir köpek sahiplenildi diye düşünelim. Ya da işte X bir kişi bir köpek sahiplendirdi diye düşünelim. Ama 5 yaşında ve bu çocuk 5 senedir düşün ki hiç tuvalet alışkanlığını bilmiyor. Bu arada tuvalet bir eğitim değil, bir alışkanlıktır. Yani alışkanlık dediğimiz şey de biyolojik durumun netleştiği bir süreç itibariyle artık çocuk nerede tutması gerektiğini, nerede tuvaletini yapması gerektiğini bilme durumudur, bilme halidir aslında. Ki yavru eğitiminde işte dışarıya ilk çıkmaya başladığımızda günde 6 kereler, 7 kereler çıkartıp da sık sık hani eve hata yapmadan sık sık dışarı işaretletmemiz ve güvenli hale getirtmemiz gerekiyorsa aynı sanki yavru eğitimiymiş gibi o 5 yaşındaki köpeğe de sık sık yine dışarıya bu güvenli hale getirerek dışarıda tuvalet olaylarının oranını arttırmamız gerekiyor. Yani hedefimizin bu olması gerekiyor. Bazı çocuklar özellikle hani belli bir yaş sonrasında işte travmalı vesaire çocuklarda dışarıyı güvenli hale getiremeyebiliyorlar. Bu da maalesef ki kafalarında bir tercih meselesi olmaya başlıyor. Yani diyor ki sonuç itibariyle tuvaletini yapma pozisyonu nasıl ki bir insanda olduğu gibi bir canlıda da herhangi bir canlının da en zayıf anıdır. Ve diyor ki ben bu anımda kendimi nerede güvende buluyorum? Ve bu güvenli alanına kafasını işaretliyor. Yani diyor ki ev ortamım güvenli ve dışarısı yani burası benim için uygun bir yer değil. Ben burada pozisyona giremem diyor ve sıkıyor. Bir öğrencim vardı. Tonik'le biz bir gün İstanbul turu yaptık. Sahibinden ayrıldı diye, kendi evinin çevresinden ayrıldı diye biz Tonik'le o gün yaklaşık bir 40 bin adım attık. 40 bin İstanbul turu attık onunla baş başa. Ve o 40 bin adımda Tonik bir kere olsun tuvaletini yapmadı. Ne zaman sahibine verdim, arabasına koydu, evinin sitesine götürdü. Bir günlük çiş yaptı. Yani bir günlük.
Tuttu o kadar.
Tabii tuttu. Yani o kadar yetişkin bir köpeğin aslında tutabilme özelliği var. O yüzden de hani bir çocuğun özellikle dışarıyı güvenli hale getirebilmesi çok kıymetli. Dışarıda zaten bu alanı güvenli hale getirdikten sonrası çok daha kolay bir süreç. Artık dışarıya çıkmak hem keyifli, kuyruk sallanarak fıkır fıkır hadi gidiyor gidiyor muyuz yani kayışı gördüklerine mutlu olan bir çocuk haline geliyor. Aynı zamanda da dışarıda tuvaletini yaptığında ödüllerin yağmasıyla beraber sahibinden bu pozitifi almak da çok hoşuna gitmeye başlıyor. Ama oldu da dışarıda tuvaletini yapmadan, yani yapmadı. Bir saat gezdirdiniz, 1,5 saat gezdirdiniz. Hava böyle yine karlı, soğuk ve yapmadı. Artık gına geldi. Hadi eve gidiyoruz lanet olsun dediniz. Bu tip bir durumda çocuk yine dediğim gibi güvenli alanını, evini beklediği için evde kesinlikle bir yere çiş yapacaktır. Ki o zaten öncesinden de yapıyordur belli ki. O alışkanlığı yine devam ettiriyor. İşte halının köşesine, masanın altına vesaire.
Çocuğa bu zemini hazırlamasınlar. Yani bu hataya teşvik etmesinler. Eğer sahip bunu biliyorsa, dışarıda yapmadı kesin eve yapacak diyorsa bunun yapmasını göz göre göre kabul etmeyelim. Hatta bazen şuna denk geliyorum. Bu tip durumda sahip artık o kadar alışmış ki buna. Böyle yapıyorlar yani. Baksanıza hocam yapıyor işte mesela. <laughs> Ben böyle bakıyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Nasıl ya? Ay, müdahale etsene, kalksana falan. Yapsın hocam, ne yapayım, elimden bir şeyler. Böyle hani bu bana çok garip geliyor gerçekten de.
Biz seninle mini için akşam dersi yaptığımızda da tuvalet yapmadığında sen yapmadan eve girme deyip gidiyordun. Biz de <laughs> bayağı bir tur atıyorduk mini tuvaletini yapana kadar.
<laughs> Eziyet ediyordum sana. Evde bunu nasıl önleyebiliriz? Bir alan sınırlandırma. Nasıl ki yavru bir köpeğin çit ortamı varsa yetişkin bir köpeğin de bir kafes ortamı olması gerekiyor. Bir oda değil burası. Yani bir oda kadar bir köpeğe büyük bir alan tanırsanız bu sefer şöyle der yani, şuraya çişimi yapayım burada da yatayım der. O yüzden bir köpeğin böyle devasa bir odaya ihtiyacı yok. Yani güvenli alan haline getirebilmek için. Kendi etrafına dönebileceği bir alan olsa yeterli olacak zaten. Böylelikle hatayı teşvik etmemiş oluruz. Kafes eğitimi varsa eğer bu çocuğun kafes alanına koyarsınız. İyice sıkışmasını sağlarsınız. Sen dışarıda yapmadığın için evde şu an serbest gezinmeyi hak etmiyorsun. Bu yüzden hadi gel bakalım sen biraz güvenli alanına gir, orada biraz istirahat et deyip onun iyice sıkışmasını sağlayıp sonra tekrar evde serbest bırakmadan kayışını kafeste takarak direkt tekrar dışarıya çıksınlar. Yine böyle bir saat kadar yürümeden umarım hızlıca tuvaletini bence yapacaktır diye düşünüyorum.
Sürekli gözleri üstünde olacak köpeklerinin.
Evet. Yani mümkün olduğunca zaten dışarıya çıktıklarında da daha böyle direk dipleri, daha ağaç diplerine, daha çimenliklerde dolaştırmayı öneriyorum. Oralarda çok fazla köpek kokusu olduğu için koku bırakma olayına geçebiliyor bir köpek. Hani işte ben mi senden üstünüm, sen benden üstünsün. Buradan bir işte X bir köpek geçti haberin olsun. İşte mahalleliye bir haber salmak gibi koku bırakma isteği olan bir köpek özellikle bunu çok fazlasıyla yapabilir. Onun için hani daha kokuların olduğu bölgelerde dolaştırsınlar. Bir asfalt, beton vesaire yerlerdense ve yaptıklarında yine ödülleri yağdırsınlar. Böyle böyle bu sayılar, yani bu arada anlattığım gerçekten sinir bozucu bir süreç. İlk başlar için söylüyorum. Çünkü dediğim gibi bazen bazı köpekler çok inatlaşıyor. Sen misin inat, ben miyim inat muhabbet çok yapıyor. Ama o direncini böyle bir haftada maksimum kırdıktan sonra gerçekten çok hızlı bir şekilde böyle çorap söküğü gibi gitmeye başlıyor ve maksimum buna düzenli ve disiplinli olarak sahibinin burada inanılmaz derecede önemli. Yani telefonuna bayağı alarm kurup saati saatine çocuğunu bir noktadan sonra dışarıya çıkarabilmesi o kadar önemli ki. Çünkü köpeklerin inanılmaz bir alarm sistemleri var. Yani mesela sen alarm kurmuş ol, 9'u 5 geçeye diyelim. O daha 9'da hareketlenmeye başlar, mırıldanmaya başlar. Yani işte senin alarmına kodlandığı için bir de ona böyle daha gelmeden 4-5 dakika öncesi hareketlenmeler başlar zaten.
O yüzden de dakikası dakikasına çocuğun bu biyolojik saatlerini oturtturmak çok önemli. Sonra zaten sayı gitgide azalmaya, düşmeye başlayacak. İşte mesela ne demiştik? İşte günde 4 kere 5 kere çıkartıyorsak finalde 2 kere 3 kereye düşebilmeli. Benim görüşüm günde 3 olmalı. Yani tabii ki ailenin zamanı varsa. Çünkü sabahtan akşama kadar bana sorarsan hiçbir canlı tuvaletini tutmamalı. Bence köpekler de tutmamalı. O yüzden 3 çok ideal bir sayı geliyor bana. Böylelikle tuvalet alışkanlığı sağlamış olacaklardır zaten.
O zaman Cavidan'a çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir sonraki videomuz için yine anket yapacağız. Sizi Instagram'a ankete bekliyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.